Nurettin babasını kaybetmenin ve onun yerini doldurabilmenin zorluğuyla boğuşurken, Urfa Haçlılar tarafından geri alınma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Veliaht olarak babasıyla birlikte omuz omuza savaşıp fethettikleri son şehir düşmek üzereydi. Ve bu mirası korumanın yarattığı büyük sorumluluk şimdi hükümdarlığının ilk sınavı olacaktı. Nurettin'in yaklaştığını öğrenen Jocelyn hem iç kaleyi kuşatmaya devam edebilmek hem de dış surları savunabilmek için askerlerini ikiye bölmek zorunda kaldı. Jocelyn her iki tehdide karşı önlemlerini almaya çalışsa da dikkatinin çoğunu surların dışına yönlendirmişti. Nurettin Zengi'nin saldırısı Jocelyn'in tüm planlarını alt üst etmişti.